Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sertaç. Bugün GTA 5'te Zentorno veya başka spor arabalar nasıl alınır onu göstereceğim. Ama göstermeden önce, yani oraya giderken şundan bahsedeyim. PlayStation 3'te bu olmuyormuş diye biliyorum. Yani bilgisayardan, PlayStation 4'ten ve Xbox'tan oluyor. Yani öyle olduğunu biliyorum. PlayStation 3'te çıkmıyormuş çünkü. Onun haricinde ben şu an PlayStation 4'ten oynuyorum. Ve bir de saat şu an görebilirsiniz gece yarısı abi, yani 10'u 20 geçiyor. Siz de bu saatlere yakın giderseniz bulabilirsiniz anca. Çünkü gündüz çıkmıyor arabalar. Yani saat 9'dan 10'dan sonra gidip aracınızı alabilirsiniz. Zentorno çıkar diye ümit ediyorum. Yani Zentorno yerine başka bir araç da çıkabiliyor. Deneyeceğiz abi. Oyunu yeni başlamış olabilirsiniz. Malum paranız olmaz. <laughs> Oyunda yeni olduğumuz zaman biliyorsunuz paramız olmuyor. Bu arada yerimize geldik abi. Bismillah diyerek gelelim. İlk önce ben size haritadan şöyle yerini göstereyim. Evet. Burayı işaretleyerek gelebilirsiniz. Tamam değil mi? Evet. Şimdi abi hocam çekil. Heh. Bismillah diyerek abi giriyoruz içeri. Bakın bir araç orada bizi bekliyor ve Zentorno değil. <laughs> Zentorno olmayabilir. Evet. Aracımız böyle. Bunu deneyin. Oluyor yani, şey falan değil. Kendim koydum falan diye yorum yapabilirsiniz ama kendim koymadım. Bunu deneyerek siz de kendinizi ispatlayabilirsiniz. Dediğim gibi saat 10'u geçsin özellikle. Tekrardan gösteriyorum yerini. Saat 10'u geçtin daha buraya gelin ve aracınızı o köşeden alın. Evet, bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümlerde, oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.